Arapça öğrenme yönteminizin verimliliğinin ve hızının iki katı oranında nasıl arttırılabileceğini öğrenmek ister misiniz? Eğer Arapça öğreniyorsanız bu videoyu kaçırmayın. Şu anki öğrenme yönteminizde bir şeyin eksik olduğunu düşünmüyor musunuz? Öyleyse yönteminize şu üç destekleyici parçayı ekleyelim. Dile maruz kalma, hatırlatıcı ve alışkanlık. Dile maruz kalma şansınız sınırlı. Çünkü öğrendiğiniz dilin kullanıldığı çevrede bulunmak kolay değil. Ayrıca beyninizin size çalışmayı sürekli hatırlatması zor. Bunları alışkanlık gibi ve çaba sarf etmeden yapmanın ne kadar harika olacağını hayal edin. WordBit bu zorlukları aşmak için tek çözüm yolu. WordBit telefonunuzu her açtığınızda kilit ekranınızda otomatik olarak yeni bir kelime gösterir. Mesajları kontrol ettiğinizde, YouTube'a girdiğinizde veya saate baktığınızda dile maruz kalacak ve dil öğrenme alışkanlığı kazanacaksınız. Ayrıca bu şekilde WordBit size sürekli çalışmayı hatırlatacak. Yani dil öğrenmek her zaman aklınızda olacak. Böylece WordBit sizi devamlı öğrendiğiniz dile maruz bırakacak, size sürekli çalışmayı hatırlatacak ve size zahmetsiz bir alışkanlık kazandıracak. Nasıl çalışırsanız çalışın, WordBit'i birlikte kullanın. Dil yeteneğiniz kolay ve hızlı bir şekilde gelişecektir. Önemsiz mi görünüyor? Kesinlikle önemsiz değil. Günde onlarca kez farkında olmadan yaparsanız az çabayla inanılmaz sonuçlar elde edebilirsiniz. Gerçekten etkili olup olmadığını görmek için deneyin. Kullanıcılarımızın yüzde doksanı WordBit'e beş yıldız veriyor. Umarız siz de onlar gibi memnun kalırsınız. WordBit'i Google Play'den hemen indirin.